Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ne yapıyoruz anne?
Hı.
Neler yaptık bugün? Bugün dışarıya çıktık.
Ve sonra böyle bisiklet çizdik.
Evet, bisikletimiz.
Tebeşirli taştan. Sonra çiçek çizdik. Sonra bir ben bir koklayayım.
<laughs> Kokluyor. Alya Duru
Sonra bir araba
Çok güzel kokuyor.
kokluyor.
çizdik.
Sonra
Ve bir de araba çizdik. Bisikleti Alya Duru istedi.
Bir de bu
Çiçeği ben çizdim. Ve Kuzey Ali sen ne istedin? Ne çizdim sana?
araba çizdim.
Araba çizdik.
Hayır. Şimdi ne?
Ali'nin taşı düştü arkadaşlar.
Başka ne çizelim arkadaşlar?
Mesela başka bu direği çizdik.
Arkadaşlar ben şu an arkadayım.
Mesela arkadaş oy.
Ne çizelim?
Mesela
Uçan yılan.
ne çizelim?
Yılan çizelim, yılan, yılan.
Ne çizsek bilemedik.
Yılan çizelim, yılan.
Dondurma çizsek.
Dondurma olabilir. Hadi çizelim o zaman.
Ben sen
Ice cream.
Hadi sen mi çizeceksin?
çizemedim.
Tamam, şunlarla çizebilirsin.
Aa, dondurma.
Çizelim mi beraber?
Tamam çizelim.
Tamam, hadi yan yana çizelim.
Tamam.
Tamam mı? Hadi kiminki daha güzel olacak? Gel.
Tabii ki de benim arkadaşlar. Sen oradan git. Ben biraz küçük bir dondurma yapacağım.
Küçük. Bakalım.
Şöyle.
Ben klasik bir dondurma çiziyorum.
Ama ama seninki kötü olacak anne. Bence. Ha bitti bile.
Evet, ben çizdim dondurmamı.
Benimki.
Evet, Alya Duru'nun dondurması da burada. Benimki çok büyük olmuş. Kocaman bir dondurma olmuş.
Ben çok yer kaplamak istemedim. O yüzden çiz.
Kuzey Ali sen ne çiziyorsun?
Kuzey iple oynuyor.
Kuzey Ali sen ne çiziyorsun?
Kuzey'le ip bulduk arkadaşlar.
Ayağıma düğüm oldu.
Ee, ip bulduk arkadaşlar. Sonra Kuzey onu bulmuş. Onunla bir şeyler yapıyor.
Başka ne çizelim?
Mesela paten.
Paten olur. Hadi paten çizelim.
Tamam, nasıl çiziliyor bu?
Hadi önce sen çiz. Ya da ben mi çizeyim?
Bot gibi çiz.
Hadi birlikte çizelim.
Birlikte çizelim. Aynı anda böyle.
Çiz bakalım.
Nasıl bu?
Sen oraya çiz, ben de buraya çizeyim.
Biraz senden kopya yazabilir miyim anne?
Alabilirsin. Hadi al bakalım.
Şöyle. Hop böyle yapacağım. Sonra arkadaşlar ben bir tane şöyle
Arkadaşlar anne ne yapıyor sanki?
şöyle çizelim.
Hayır senin dondurma pek olmamış.
Şöyle. Nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar?
Ben böyle çizdim. Biraz ayakkabı gibi oldu ama böyle bir paten çizdim.
Ha.
Alya Duru da benimki gibi çiziyor. Kuzey Ali sen de çizmek ister misin?
Ay çizeceğim de ayağıma gittiğini çizerdim de.
Çiz çiz bitmiyor.
Ayağıma gittiğini.
O da olabilir. İki teker önde, iki teker arkada paten de olabilir.
Böyle. Sonra şöyle bir şeyler çizelim.
Bravo. Çok güzel oldu. Tamam, bugünlük bu kadar yeter mi?
Yeter bence.
Yeterli mi? Kuzey Ali, bugünlük bu kadar yeterli mi oğlum?
Hadi.
Hayır.
Hayır mı? Çizelim mi daha? Ne çizelim?
Araba, ev, ev, ev,
Hadi ev çizelim.
Şunu çıkartamayayım anne.
Hadi gel bakalım ev çizelim. Hadi Alya Duru şimdi ev çiziyor.
Mesela ne çizelim? Ben bir tane bir katlı değil arkadaşlar. İki katlı çizeceğim.
Tamam.
Şimdi mesela nasıl başlasam?
Hadi çiz bakalım.
Buldum.
Kuzey Ali ayağına ip dolaştırmış ve biz bu ipi çıkarmaya çalışıyoruz burada.
Ben de evimi çizmeye başlıyorum.
Bence Kuzey Ali sen bu ayakkabıyı çıkar anneciğim. Tamam.
Aha da böyle. <laughs> Arkadaşlar şu an ayakkabılarınızı çıkarttılar Kuzey'in.
Tamam.
Benim evime bakın siz de o zamana kadar. Şöyle bir şey çizelim arkadaşlar.
Tamam, bir daha iplerle oynamıyoruz demek ki sokakta. Hadi bakalım ne çizdin Alya Duru?
Şöyle bir şey. Burada bir tane oda olacak. Burası da çamaşırhane olacak. En üst katta.
Çamaşırhane. <laughs>
Burası tamamı ev olacak. Ev katı alacak en aşağı kat.
Şato gibi bir şey mi oluyor?
Şato gibi bir şey olacak.
Hadi bakalım.
Evde tekerlek lastik kalbi diyor.
Ben de bir tane çizebilir miyim?
Bence yılan çizmeyin,
Arkadaşlar
Bu mu?
ip çizin bence.
Bitti mi? Bu kadar mı?
evet bakın.
Ben de bir tane klasik bir ev çizeceğim.
Anneme bakın arkadaşlar. Bir annemin kızı biraz şeydi. Ben de çizeyim.
Seninki daha güzel oldu. Bir de yaz kış dumanı tüten bacasında bir baca çizdim.
Böyle çiçek çizelim yine.
Şöyle bir ev oldu benimki.
Çiçek çizelim, çiçek çizelim, çiçek.
Ama dondurmam, çiçeğim güzel oldu bence.
Lan bak anne.
Bisikletim de güzel oldu. Ve de arabam.
Biz de anne Bir pek yapamamışım.
Hadi Alya Duru.
Evet.
Alya Duru'nun arkadaşları geldi. Hadi. Bu kadar yeterli mi bugün?
Yeterli.
Bu kadar şey çizmekten yoruldu.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar oldu.
Taş tebeşiri buldum.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ben de çizdim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.